Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra bir kere İstanbul'un tahtına oturmuş bir güçlü imparator bünyesine sahip oluyor ve bu gerek batı gerek doğudaki güçlü devletler tarafından da farkında olunan bir şey. Fatih Sultan Mehmet de bunun farkında. Bu kimliğini diğer ülkelere göstermek istiyor. Gerek doğudan, Şiraz'dan, Herat'tan, Tahran'dan, gerekse batıdan sanatçılar davet ediyor. Batı'dan sanatçı davet edeceği zaman ona açılan ilk kapı Venedik. Çünkü İstanbul'la Venedik arasında deniz yoluyla gerek ticari gerek diplomatik ilişkiler anlamında sürekli bir bağ var. Yani o dönemde İtalya'da Bottega denilen atölyeler var. Bu atölyelerde üretim, mimari projelerin çizildiği, heykellerin yapıldığı, işte kuyumculuk işlerinin yapıldığı çok yönlü üretim yerleri. Bu Bellini Bottegası ya da atölyesi de Düka'nın ilk başvurduğu yer oluyor. Bu eser uzun yıllar bir koleksiyonda kalmış. Sonra e, müzayedelere çıkmaya başlamış. İstanbul gibi bir şehir, kültürel kimliği çok önemli. Eğer bir şehrin kültürel kimliğini e, kaybederse o şehir istediğiniz kadar ekonomik önlemler alın, yollar yapın, e, o şehir <laughs> bir şekilde yitecektir. Fatih Sultan Mehmet tabii İstanbul için son derece e, önemli bir tarihsel ve kültürel kimlik. Sadece İstanbullular için değil, İstanbul'un dışından gelen insanlar için de İstanbul'u anlamak, tanımlamak açısından son derece önemli.